Merhabalar sevgili perdeciler. Konya'dan sesleniyor size. Konya'da başarılı bir firmanın bünyesinden, Ceyteks'ten. Evet, Ceyteks'in genç girişimci sahibi Mustafa Ceylan'a konuk olduk. Mustafa merhaba.
Merhabalar Emel ablacığım, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ee, görüşmeyeli neler oldu bitti. Bu bünye daha da genişlemiş, daha da büyümüş. Şöyle bir özet rica edelim Ceyteks'ten.
Ee, on altı yılı devirdik bu sene maşallah.
Maşallah.
Ee, on altıncı yılımızda müşterilerimizin bize verdiği yetkiyle, müşterilerimize verdiği güvenle kademe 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 büyüyüp gidiyoruz. E, kreasyonumuz olsun, bol çeşitimiz olsun, stoğumuz olsun. Yani gördüğünüzden kat kat daha fazla büyük ceyteks var karşınızda şu anda.
Çünkü onlar sana inandılar. Ceyteks'e inandılar.
Aynen.
Türkiye genelinde harika bir kitle yakaladın.
Aynen öyle.
Nasıl başardın?
Ee, inanmak, başarmanın e, zaten şey, ilk başı inanmak. Evet. Her şey inanmakla geçiyor. Bir de e, şöyle söyleyeyim, piyasada neler oluyormuş, neler olmuyormuş takip etmek, gündemi yenilemek, gündemi güncellemek. Yani telefonlarda güncelleme var, bizde de güncelleme olduğu müddetçe kaybedeceğin hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum.
Ve depolar e, bol stokla dolu.
Tabii tabii.
Yukarıda bir kesim, kesimhane.
Evet, kesimhanemiz var.
Neler söylersin bu konuda?
Ee, yaklaşık e, üç yüz bin metre stokla müşterimize e, şu anda hitap ediyoruz. Kesimhanemiz doksan yüz başlığımız oldu şu anda, S N T başlığımız olarak. Ee, normal havuz grubumuzda müşteriye alo dediği zaman hiçbir zaman hayır cevap vermemek için elimizden gelen bütün çabayı sarf ediyoruz.
Ve harika bir showroom inşa ettin.
Tabii yeni bir showroom yaptık. Ee, buna ihtiyaç duyduk. Yani müşterinin e, ne alabileceğini, ne, aldığı şeyin nasıl durduğunu göstermek anlamında çok büyük bir showroom yaptım. İki tane showroomumuz oldu şu anda. Birinci, ikinci showroomumuz daha güzel oldu. Müşteriye böyle hitap anlamında daha güzel oluyor inşallah. Sizi showroom'a davet ediyorum. Buyurun.
Evet, efendim takipte kalın. Efendim uzun zamandır Ceyteks'in showroom'unu ben de sosyal medyadan takip ediyordum. Açıkçası merak da ediyordum. Bugün sizlerle birlikte bu güzel showroom'u gezmek bize kısmet oldu. Şimdi Esentia'nın tüm ürünlerini bu güzel showroom'da görüyorum Mustafa.
Evet. Evet.
Neler söyleyeceksin? Nasıl hayata geçti bu güzel showroom?
Ya müşteri portföyünde E, müşteri alacağı ürünü anlık burada görsün anlamında. Yani çeşit anlamında ne varsa C T X'te, Essentia'da tamamen burada showroom'umuzda asılı bir şekilde görebilir. Tamamıyla. Yani Essentia başlığımız yüz başka Essentia kartelası dahil. Burada C T X'te, Essentia'da ne varsa birebir burada görebilir. O anlamda böyle bir showroom yapma ihtiyacı duyduk ve başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Benim satış anlamında da işimi çok çok kolaylaştırdığını düşünüyorum.
Görsellik önemli yani.
Tabii çok önemli.
Evet.
Yani müşterinin ne aldığını, nasıl bir firmada çalıştığını, e, ondan sonra şöyle devam edelim ablacığım.
Tamam.
E, ne aldığını, nasıl firmada çalıştığını, nasıl bir stok taşıdığımızı burada Essentia'ya, C T X'e geldiği zaman görebiliyor ablacığım. Onun için çok rahatladık yani biz bu şekilde.
Showroom şart değil mi?
Showroom çok şart. Yani güncel durumu showroom olarak e, ürünü tanıtım anlamında her anlamda daha kolaylaştırıyor showroom. Yani biz e, çok geç kaldığımı düşünüyorum bazı konularda. Burayı yapalı biz bir yıl oldu. Bir yıl, e, bir yıl yani ben şöyle söyleyeyim, on altı yıldır neden ilk başta yapmadım böyle bir showroom diye kendi kendime kızıyorum. Yani benim gibi yenilikçi bir adamın bunu nasıl atladığını kaş-, şaşırıyorum ben yani, öyle söyleyeyim.
Ee, şöyle diyelim, yani müşteri talepleri bu noktaya zaten getiriyor.
Tabii tabii.
Değil mi?
Müşteri talepleri bu noktaya getiriyor yani.
Değil mi? Ee, belki vaktin olmadı, belki çok telaşlı günler geçirdin.
Tabii, tabii.
Müşteriye daha iyisini sunabilmek için hep bir koşturmacanın içindeydin.
Evet, aynen öyle. Evet.
Ama gerçekten e, geç kaldın demeyelim de güzel olmuş diyelim.
Ya ben kendi kendime sitem ediyorum. Güzel oldu tabii, tabii.
Evet, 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 evet. Ve tüm Essentia'nın ürünleri değil mi?
Tüm Essentia'nın ürünleri tabii.
Tüm S N T A'nın.
Yaklaşık e, yüz başlık kartela bin yüz varyant, e, artı havuz grubunda yaklaşık iki yüz elliye yakın desen, yani tamamı burada ablacığım. Geldiği zaman müşteri acaba şu da var mı diyeceği hiçbir şey bırakmıyoruz. Gündem, yenilik ne var? Direkt onu bulup getiriyoruz. İlk biz getiriyoruz inşallah.
O zaman şimdi soracaklar Essentia'nın bayiliğini nasıl alacağız diye, var mı şartlar?
Ee, yani şartlar şöyle tabii, yani bizim de kendimize göre şartlarımız, yani çalışma kapasitelerimiz, müşterimizin olduğu caddelerde çok koruyoruz müşteri bu konuda. Mesela Essentia'yı bir yere verdiğim zaman aynı cadde ikinci kişiye vermemeye çalışıyoruz. Müşterimizi koruma anlamında. Tabii biz de iletişime geçecekler. Biz bir şekilde yardımcı olacağız Allah'ın izniyle.
Yani kısacası bu markanın kıymetini bilen gelsin kapınıza, kapınızı tıklar.
Tabii, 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 tabii. Aynı o şekilde. Aynı o şekilde.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim yaparım. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler. Allah razı olsun.
Efendim C T X'i takipte kalın, Essentia'yı takipte kalın, yenilikleri kovalayın.
Eyvallah.